E, desen
Karanlık yapıyor muyum hocam size?
yok, ay, e, tepemde aydınlığım var zaten. Desenimiz Rogaland desenin temeli olan baroklu desen. Karbon kağıdıyla aktarma yaptık dokulu yüzeyimize. Sulu boya fırçası olarak kullanmış olduğumuz altı numara, bu dört de olur, üç de olur ama uca doğru kılavuz ucu olan fırçamızla yapıyoruz. Önce glaze'e batırıp bükerek fırçanın arasını dolduruyoruz. Sonra glaze'de olan kısmı boyamıza batırıp kremin tonlarında bükerek fırça aralarında yerleştiriyoruz. Yarım yükleme mutlaka oluyor. İlk yapacak olduğumuz barok, yani ucu yumuşak olan, yuvarlak olan desenimizi ilk çevirmesini yapıyoruz. Sonuna kadar getirmiyoruz. Çevirdiğimiz noktadan aşağıya çekiş yapıyoruz. Yani desenimizin şu aşaması. Sonra desen elimizde olsun, böyle dokulu yüzeyse hani elimizi karıştırıyoruz ya. Geldim. Sen istersen şu tarafa geç Aslı. Ben geçtim. Kusura bakmayın. Şimdi ilk uzunu yaptım. Şu çizimleri karıştırmayın. Virgül olanların içine dokundum, yaydım, toplayarak bağladım. Şuradaki ikisi.
Hı hı.
Hı hı. Sonra birleştirme yapmak için
Tersten geliyorum.
tersten geliyorum ki rahat. Sonra istersen şu şekilde
Ne yapacağız?
geçişi yap. Aynı şekilde
Al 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 al. Alırım ben.
ilk turu attım. Bakın bütünlü yapmanız zaten zor. Desen çizerken kendini gösteriyor. İlk vurarak yer açtın. Sonra
Birleştirdik.
hı hı. Bu rahatlıkla hareket etmemizin sebebi glaze ve boya.
Glaze.
Boya çok yüklü olmaması gerekiyor.
Ama koyarken şey
Plastiğe koyar.
sulandırdım ben.
Yapmışlar.
Gazete yapalım nerede? Bunu keserim. Tamam mı makası? Ya gözüm görmüyorsa ben yapayım.
Kes.